iki bin yirmi iki yılı UNESCO tarafından Süleyman Çelebi yılı olarak ilan edildi. Bu sene Süleyman Çelebi'yi vefatının altı yüzüncü yılı dolayısıyla sadece ülkemizde değil bütün bir gönül coğrafyamızda anmaya çalışacağız. Onu anlatmaya, anlamaya gayret edeceğiz. Kimdir bu Süleyman Çelebi ve neden UNESCO bu yılı ilan etti? Süleyman Çelebi evvel emirde Ulu Cami'nin imamıdır. Bir bilge şahsiyettir. Ulu Cami'nin imamı olmak bilgeliği beraberinde getiren bir husustur. Ulu Cami'nin yapılışını hepimiz biliyoruz. Ulu Cami, Yıldırım Beyazıt'ın Niğbolu Zaferi'ni kazandıktan sonra inşa ettiği Osmanlı coğrafyasının en geniş, o dönem için en geniş camisi ve Osmanlı'nın ufkunu gösteren bir camidir. Vizyonunu gösteren bir camidir. Rumeli fethi hedeflenen, hedeflenmiştir ve bu he-, fetihlerin neticesinde ortaya çıkan bir cami olması hasebiyle geniş bir Selatin camisi, bir e, Cuma camisi olarak yapılmıştır. Ulu Cami yapıldığında Yıldırım Beyazıt Ulu Cami'nin imamı olarak kimi görevlendirmesi hususunda Emir Sultan'a bir istişare sadedinde danıştığında onun önerisi çerçevesinde, Emir Sultan'ın önerisi çerçevesinde Süleyman Çelebi'nin bu camide imamlık yaptığını biliyoruz. Yani bir imam. İmamlık yanında bizim asıl onu almamızın asıl sebebi ortaya koyduğu o şaheserdir. Yani Ulu Cami'de yazdığı, bizzat Ulu Cami'de yazdığı Vesîletü'n Necât isimli Mevlid kitabının, Mevlid Mesnevisinin e, ortaya koymuş olduğu hizmet dolayısıyla, o şaheser dolayısıyla biz onu anıyoruz. Ne yapmıştır e, Süleyman Çelebi Vesîletü'n Necat'ta? Vesîletü'n Necat'ta Türkçeyi mabede sokmuştur. Türkçeyi mabede sokan bir ulu kişidir. Ve yazıldığı günden bugüne altı yüz yıldır okunan bir eserdir. Sadece Anadolu coğrafyasında değil, Rumeli'de, Kafkaslar'da, Irak'ta ve gönül coğrafyamızın pek çok bölgesinde, Anadolu Türkçesine aşina olunan pek çok yerde, bugün Gürcistan'da ve diğer bazı bölgelerde Süleyman Çelebi'nin Mevlidi hala okunmaktadır. Muhacirlerle birlikte, göçmen işçilerimizle birlikte Avrupa'da da, Amerika kıtasında da e, Müslüman Türk'ün yaşadığı her yerde Süleyman Çelebi'nin Mevlidi hala okunan bir eserdir. Sadece okunduğu için mi? Sadece böyle okunan bir eser olduğu için mi biz Vesîletü'n Necat'ı önemsiyoruz ve bir şaheser olarak nitelendiriyoruz? Evet, okunan bir eserdir, o açıdan önemsiyoruz ama okunmasının ötesinde farklı dillere tercüme edilen bir metindir. Vesîletü'n Necat'ın ilk tercümesi Rumca'ya olmuştur. Daha sonraki dönemlerde Arnavutça, Boşnakça ve doğrudan doğruya bir tercümesi olmasa bile naziresi Kürtçe'ye intikal etmiş. Bilahare Almanca ve İngilizce'ye çevrilmiş, Arapçaya çevrilmiş, farklı farklı dillere, farklı farklı lehçelere çevrilmiş bir eserle karşı karşıyayız. Yine Vesîletü'n Necat hakkında Süleyman Çelebi'ye dönmeden önce bir iki hususu daha paylaşmak isterim. Vesîletü'n Necat bir kurucu metindir. Neyi kurmuştur? Dil kurmuştur, edebiyat kurmuştur. Mevlid türü dediğimiz bir türü inşa etmiştir. Süleyman Çelebi'den sonra Vesîletü'n Necat'ı örnek alarak benzerini yazmaya, nazirelerini yazmaya çalışmış pek çok şairimiz. Cumhuriyet dönemine kadar da bu sürmüştür. iki yüzün üzerinde mevlid yazılmıştır ama hiçbirisi Süleyman Çelebi'nin ulaştığı o şöhrete ulaşamamıştır. Mevlid türünün ortaya çıkmasına katkı sağladığı gibi Miraciye türünün de edebiyatımızda, dini edebiyatımızda, Türk İslam edebiyatında Miraç edebiyatının oluşmasını da sağlamıştır. Başından itibaren Mesnevi okuduğumuzda, Süleyman Çelebi'nin Mesnevisini okuduğumuzda Vesîletü'n Necat'ı, orada ahlak-ı Muhammedi anlatılır. Ahlak-ı Nebi ya da ahlak-ı Muhammedi tarzında eserlerin yazılışına, Mucizatün Nebi tarzında eserlerin yazılışına da katkı sağlamıştır. Dolayısıyla edebiyatımızda bir dil kuran, yeni edebi gelenekleri inşa etmeye çalışan ve yeni bir kısım türleri ortaya koyan kurucu kök bir metindir. Bu bakımdan Vesîletü'n Necat önemlidir. Öte taraftan Vesîletü'n Necat yine bir kurucu metindir. Çünkü bu eser Fetret döneminde yazılmıştır. Fetret döneminde Ankara Savaşı'nın hemen akabinde bunalımların yaşandığı bir dönemde bu eser yazılmıştır. İktisadi yönden, ekonomik yönden olduğu kadar siyasi yönden de inkırazların yaşandığı bir dönemde yazılan bu eser, eserin yazılmasının hemen akabinde Çelebi Mehmet'in devleti derleyip toparlamasını sağlayan bir Ortak ruhun, ortak dilin inşa edilmesine de katkı sağlamıştır. Bu ortak ruh, ortak dil Anadolu'nun ya da Osmanlı'nın yeniden toparlanması ve Anadolu Birliği'nin sağlanmasını ortaya çıkardı ve Çelebi Mehmet'i Osmanlı'yı kuran ikinci bir sultan olarak tarih sahnesinde Çelebi Mehmet'in yer almasını temin etti. Bunu temin eden ruh Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat'ında saklı olan ruhtur ki o ruhun temelinde tevhid vardır ve bu tevhid ekseni içerisinde, ahlak-ı Muhammedi ekseni içerisinde devlet nizamı yeniden tesis edilmiştir. Devlet kuran bir metin olarak Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat'ını bir açıdan ifade edebiliriz, değerlendirebiliriz. Devlet kuran metin olma konusu elbette tartışılabilecek, tenkit edilebilecek bir husustur ama bir kültür inşa ettiği çok aşikardır. Mevlidhanlık diye bir kurum var. Mevlid okumak, mevlid törenleri, mevlid ihtifalleri, Mevlidhan'ın yanında tevşih ilahileri, dini musiki canlandıran tevşih ilahileri, bahirlerin hemen arkasında makamlara göre okunan ilahilerdir. Tevşih ilahilerin bestelenmesine, Kur'an-ı Kerimlerin okunmasına, selavat-ı şeriflerin, tekbirlerin getirilmesini temin eden, milleti bir araya getiren, derleyip toparlayan, farklı farklı kavramları bize sunan bir kültür inşa etmiştir. Mevlid okumak, mevlid okutmak ya da mevlid ihtifalleri tertip etmek, düzenlemek, birlik ve beraberliği tesis etmek anlamına gelir. O bir araya gelmek, birlikte selavatlar getirmek, tekbirler getirmek, Kur'an-ı Kerimler okumak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi etrafında buluşmak bizi millet yapan temel unsurlardır. Millet olmak aynı türküyü söylemektir. Bu bakımdan bizim millet olarak Süleyman Çelebi'nin aynı türküyü söylememizi temin eden bir metin ortaya koyduğuna tanık oluyoruz. Yine bu mevlid ihtifallerinde ya da mevlid törenlerinde yapılan ikramlar, gül suları, gülaptanlar, gül şerbetleri, gül lokumları ve açılan sofralar, ziyafetler paylaşmayı birlik ve beraberlik içerisinde bir ruh içerisinde olmayı temin eden bir unsur olmuştur. Acı günlerimizde, sevinçli günlerimizde her aşamada sadece mevlid kandillerinde değil, diğer zamanlarda da okuduğumuz bu mevlid bizi derleyip toparlayan, sevgimizi paylaştığımız gibi acımızı da hüznümüzü de paylaşmamıza temin eden bir metin olmuştur. Bu bakımdan bir kültür kurucusu, bir devlet kuran, bir edebiyat kuran, dil kuran, mescide, camiye, mabede Türkçeyi sokan bir metin olan Vesiletün Necat'ın şairi, müellifi Ulu Cami'nin bilgi imamını iki bin yirmi iki yılında almış oluyoruz. UNESCO altı yüzüncü yılı bir e, temel bir e, dayanak olarak gördü ve Süleyman Çelebi'nin vefatının altı yüzüncü yılında onu anmanın yerinde olacağına karar vermiş oldu, kabul etmiş oldu. Bu çerçevede bir kısım etkinlikler yapılıyor. Bu etkinliklerin her birisi Süleyman Çelebi'nin manasını, bize koymuş, sunmak istediği o manayı, o ruhu anlamamızı inşallah katkı sağlayacağını, edebiyatımızın, sanatımızın bu anlamda yeniden canlanacağını umut ediyorum. Yeni yeni metinlerin yazılmasına, yeni yeni Süleyman Çelebi üzerine çalışmaların ve Süleyman Çelebi'nin ortaya koyduğu o mirasın daha doğru anlaşılmasına katkı sağlayacağını umut ediyorum. Peki bu Süleyman Çelebi kimdir? Süleyman Çelebi hakkında da bir iki cümleyi sizinle paylaşmak isterim. Süleyman Çelebi devleti kuran, Osmanlı Devleti'ni kuran aileyle irsiyet bağı olan, akrabalık bağı olan bir aile muhitinden gelmektedir. Tarihçilerin verdiği bilgilere bakılırsa Süleyman Çelebi'nin dedesi Şeyh Mahmud, Osman Gazi'nin kayınbiraderidir. Ve Orhan'ın dayısıdır. Orhan Gazi'nin dayısıdır. Ve yine tarihi kaynaklara baktığımızda elbette bunlar tenkit edilmesi, tahkik edilmesi gereken konulardır. Osmanlı'nın ilk müderrislerindendir. Tıpkı Davud-u Kayseri gibi İznik'te Orhan Gazi'nin kendi adına medrese kurduğu bir insandır. Ve İbnül Arabi'nin hususunu şerh eden, gazel tarzında eserler yazan bir şairdir. Bir şairi, bir şair, aynı zamanda bir müderris olarak dedeyi görüyoruz. Böylesine bir ilim muhitine sahip olan bir dedenin torunudur Süleyman Çelebi. Babası hakkında da farklı malumatlar var ama genel çerçevesiyle söyleyeyim. Babası Ahmet Paşa, Orhan Gazi'nin son dönemlerinde vezirlik yapmış. Bilahare Murad-ı Hüdavendigar'ın birinci Murad'ın da vezirliğini yapmış olan bir devlet adamıdır. Süleyman Çelebi hangi hocalardan ders aldı? Hangi konularda uzmanlık yaptı? Elbette bu konu hakkında elimizde net bir kaynak yok. Fakat iyi bir eğitim aldığı çok aşikar. Çünkü onun yaptığı görevlerde bu eğitiminin alametlerini görüyoruz. Neler yapmıştır? Hakkındaki verilen bilgilerden yola çıkarak şunu görüyoruz. Bir, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Emir Süleyman'ın musahipliğini yapmıştır. Onunla sohbet etmiş. Onun Lala tabirini kullanmıyorum belki ya da Atabey tabirini kullanmıyorum belki ama yani şehzadelere örnek olabilecek, onlara hocalık yapabilecek bir vasfa sahip. Ve yine Yıldırım Beyazıt'ın divan imamlığını yapmış bir kişidir. Ve yine Süleyman Çelebi hakkındaki malumatlarımız aile muhiti gibi ilmi bir aile ortamına sahip olmanın yanında Bursa'nın Manevi sahibi olarak nitelendirdiğimiz Emir Sultan'ın, Yıldırım Beyazıt'ın da damadı oluyor Emir Sultan malum haliniz. Emir Sultan'ın da irfan muhitinde bulunmuş, onun sohbet muhitinde bulunmuş bir kişidir. Emir Sultan'ın sohbet muhitinde bulunan kişiler Molla Fenari'nin derslerine de katılmışlardır. Molla Fenari ile İbnül Arabi'nin bazı eserlerini okumuşlardır. Süleyman Çelebi'nin geride kalan yegane eseri, tek eseri Vesîletü'n Necat'tır. Vesîletü'n Necat'ı okuduğumuzda, başından sonuna kadar okuduğumuzda İslami ilimlerin hemen hemen bütün alanlarına derin bir şekilde nüfuz ettiğini ama aynı zamanda İbnül Arabi düşüncesini, varlık anlayışını, yaratılışla ilgili, kozmogoni ile ilgili meratibül vücut dediğimiz o yaratılış evrelerini bildiğini, Nur-u Muhammedi teorisini çok iyi bir şekilde içselleştirdiğini ve oradan yola çıkarak bir peygamber sevgisi inşa ettiğini görmüş oluyoruz. Bu bakımdan Süleyman Çelebi'nin ilim yönünden mütebahhir olmanın yanında irfan tarafının da açık olduğuna aşinayız. Hatta Hüseyin Vassaf'a bakılırsa Emir Sultan'ın tasavvufi anlamda halifelerinden birisi olarak da zikredilmektedir. Bu konuyu e, tahkik etmek elbette gerekiyor. E, şunu ifade etmek istiyorum. Bu sene üzerinde düşündüğümüz kişi Osmanlı'yı kuran, o beyliğin, o devleti kuran iradenin yakınında bulunan bir insandır ve o devleti kuran ailenin ilim tarafına, irfan tarafına, sanat tarafına açılan bir penceredir. Biz bu sene bu pencereden bakıp, bu pencereden bakışımız bize Muhammedi perspektifle bakmayı sağlayacaktır. Peygamber sevgisini eksen alarak kainata, varlığa, aleme bakmayı sağlayacaktır. Bu bakışı bu sene daha çok dile getirmeye ve bu bakışla birlikte eserler telif etmeye, çalışmalar yapmaya gayret edeceğiz. Dolayısıyla bu yılın, bu Vesiletün Necat'ın şairi, Ulu Cami'nin bilgi imamı Süleyman Çelebi yılının memleketimiz ve milletimiz için, ilim ve kültür hayatımız için, dil ve düşünce dünyamız için hayırlar getirmesini, bereketli çalışmalara vesile olmasını niyaz ediyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum.